Minişler evde misafir. Bölüm 1 iyi seyirler. Ay ne değil bir gün. Baloncuk sen yine neden yatağında yatıyorsun? İyi Allah. Evimiz yamuldu. Neyse. Ay çok güzel bir şeysin sen ama baloncuk. <laughs> Baloncuk neden çıkmıyorsun ya? Ay sonunda. Anne bugün misafir mi gelecek? Evet kızım. Of. Umarım anne teyzem değil. Hı. Çık artık oradan. Üf ya neden? Ablamla oynamak için. Ha, evet. La la la. Ay, <laughs> dışarı geliyorum. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Dab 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 dab. Kızlar birlikte oynayın. Ben de misafirimiz için bir şeyler hazırlayacağım. Ay, ay, bunlar neden artık yerleşmiyor? Elimle bastırırsam tamam. Yemekler burada dursun. Çok mükemmel. Buzdolabında bir şeyler var mı? Allah. Of ya hiçbir şey yok. Ay kafamı soktum ya. Yukarıda bakalım buzluk var. Hayır. Hiçbir şey yok buzdolabında. Sadece bunları çıkardık. Hiçbir şey kalmadı. Komşum acaba gelecek? Komşu ben geliyorum. Peki ay komşum geliyor. Ay. Abla ya anne sanki daha ilk defa geliyor. Hayır neyse hadi gelsin. Ay hoş bulduk canım. Hoş bulduk canım. Çocuklar nerede, getirmedim mi? Evet getirmedim. Yaramazlık yaparlar diye. Neyse hadi bir gerçek konuşalım tamam. Kızlar birbirinizle oynarsınız. Ay seninkiler büyümüş mü? Ne tatlı hiçbir şey olmuyor yani. Tatlı şey. Baloncuk. Çilek de büyümüş, aferin ona. Kaçıncı sınıf? Ya. Ama birinci sınıfa gidiyor hala. Hatta ikinci sınıf olmak üzere. Bu yaz bitsin. 75 gün herhalde. 90 gün müydü neredeyse. Hadi gel canım. Birazcık kahve içelim. 90 gün sonra yani. Zaten 17 gün sonra bol bol görüşeceğiz. Arada bir geliyordun. 17 gün sonra görüşeceğiz zaten. Canım hadi gel buraya. Senin için çay demledim bak. Ay canım ne naziksin. Ben de geldim. Çocuklar ne yapıyor bakayım.
İyi onlar da komşum. Komşum istersen ben şöyle geçeyim. Allah, şöyle geçeyim komşum. Böyle konuşalım. Ha komşum vallahi benim çocuklar da çok iyi. Ay bir sorma. Çilek de ikinci sınıfa gidecek. Baloncukta. Güzel de biz kahve koysaydın canım. Canım. <laughs> Bir de canım dedim neyse. Doğru söylüyorsun canım ama azıcık koyup geliyorum orada bekle. Buyur canım. Hiçbir şey vermedin ki, bu nedir canım? Ay canım. Üzgünüm ama bardak kalmamıştı. Bir... Canım sen iyi misin? Düşüp duruyorsun da. İyiyim iyiyim. Evi kıracağım. <laughs> Sadece o kadar. Neyse. Bardak kalmadı canım da. Ben sana bir tatlı koyup gidiyorum. Canım gel de burada yiyelim. Burası daha iyi. Peki canım madem. Yam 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 yam. Canım büyük büyük ağzınla yiyorsun. Yam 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 yam. Ay bunlar ağzınca burada durma. Ben uyuyacağım. Ben de. Hey, bu sese dayanamam ki. Tabletin başına geçersen geç, sen de baloncuk artık ablanla oynarsın. Ne yapalım? Neyse komşularım hadi gel biz daha konuşalım yine. Evet. Ay düşeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Düşüp düşüp duruyorum. Neyse. Komşucuğum ne yapıyorsun? İyi ben. Ben de yatıyorum. Çocukların ne yapıyor demek istedim. Komşucuğum anlamadım ya. Çocuklar da iyi böyle. Ablasıyla kalıyor. Kaçıncı sınıf oldu? Ama o da ikinci sınıfa başlayacak. Seninkiyle aynı yaşta. Benim küçük de baloncuk var artık. Ana sınıfında bile değil. Tembellik yapıyor evde. Benimki de hep uyuyor ya da bir telefon başına geçiyor. Bir tablet, bir ablası. Bir de televizyon işte. Onlar da böyle evde tek başlarına kalıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Ay canım bir çay koysaydın. Yok koymayacağım. Ne ay, ay canım neden? Çünkü bardağımız kalmadı komşum. İstesem de koyamam. Komşum sen iyi misin? Uyuyorsun da. Hayır komşum iyi değilim. Çok Ama çok kötüyüm. <laughs> Evde bardak kalmadı. Bir şey içemiyorum. Ve siparişi daha yarın gelecek. Sen gittikten sonra komşum. <gasps> Ay komşum bir daha geleyim mi? Komşum ben bunu neden düşünemedim? Tabii ki de bir daha gel birlikte içelim. Peki komşum bak bak sen çok iyi bir fikir söyledin. Hadi komşum o zaman ben seni uğurlayayım. Komşum kızlarını tanısaydım. Şimdi biliyorsun neyse sonra öğleden sonra geleceksin unutma. Ben seni şimdi ağırlayayım. Peki. Hadi komşum bay bay görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Gidiyor. Bay bay. <laughs> Ben de gideyim. Apartmanda ne güzelmiş şuradan bir şey. Al bir yere gidiyorum. Ay kızlar. Sonunda gidiyor neden dediniz acaba? Çünkü çok sıkıldık evet anneciğim. Ay kızlar ben sizinle kaç gündür 6 gündür ilgileniyorum ya. Bir gurur duymalısınız kendinizle. <laughs> Anne ben tabletleri çıkarıyorum. Oyun oynayacağız kardeşimle. Hop oyun yok. İlk önce ben komşumu yolladım. Şimdi yapacağımız iş ilk sizinle oynamak, yine bizimle mi oynayacaksın? En sevdiğimiz şeyi mi? Ha ha. Sizin en sevdiğiniz şeyi hem de bu. Salıncakta sallanmak mı? Kızım sen o salıncakta sallanamazsın unutma. Ya ben öyle sallanabilirim. Böyle mi duracağım? Ben sallıyorum mu? Şöyle mi istem? Hatta şöyle kafamı sallarım. Hayır, kaydıraktan kayacağız. Şaşkın şeyler. Şarj sesleri mi? Hayır. Onu şuraya koyuyoruz. Ve benim kıyafetlerimi de alıyoruz. Bu benim tacım, takabilirsem bol gelmeye başladı. Sanırım. Evet artık bol geliyor. Ay neyse. Evet çocuklar bakın güzel miyim? Ne yazdı ben? Arkadaşlar bu arada dağıldığım için üzgünüm, bir şey düşünüyordum da.
Şu kıyafeti de alayım. Ya. Çocuğum ne yapıyorsunuz ya orada? Bakın bakıcı gelecek birazdan zaten. Çocuklar biz sizinle oynamak için uğraşıyorum. Siz bir de bakıcıyı mı bekliyorsunuz? Aa, ayıp. Hani oynayalım, ne oynayacaksınız? Kızlar. Ne oynamaya karar verdiniz? Ben biliyorum, ben biliyorum, ben. Anne ben bir şey şurada bekleyeceğim. Peki kızlar, bekliyorum. Ya şimdi tacın olduğu Anne iyi misin ya? <laughs> İyi değilim, iyi değilim. Şunu kaydı hemen dedi, komşumla buluşacağım. Bize gelecekler. Kafam gidiyor. <laughs> Baloncuk kaldı. Da, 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 da. Balık, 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 balık. Orada kalabilir, o bir balık. Ne? Sos ne demek be? Balık, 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 balık. Evet. Susuz nasıl yaşıyor? Ben bildiğiniz sus balıklarından değilim canım. Ben bir çocuğum. Susuz da yaşarım. Şaşkın şey. Şaşkın şey değil benim adım. Evet öyle. Çocuklar kavga etmeyi bırakın. Kaç defa söyleyeceğim. Komşum gelecek. Hadi toparlanın bakalım. Şu tabletleri koyalım. Benim üzerimdeki güzel. Kızım sen şöyle oynarsın. Şunu şöyle kaldıralım. Şunu şöyle koyalım. Aşkım odaya gel. Sen şöyle çilek karşılayacaksın misafirlerimizi. Aferin. Komşum geliyor. Ay, ay. Neyse. Geliyor. Ay merhaba komşum. Merhaba canım, bardaklar geldi mi? Üzgünüm komşum gelmedi. Neyse gel de biz bir konuşalım yukarıda. Benim canım komşum, seni çok özledim, bir bilemezsin. Ay hasret giderelim bir komşum, seni ben de çok özledim. Hasret giderelim. Evet komşucuğum. Ay komşum ya, ben şuraya mı geçeyim? Ay komşum, birlikte bir hasret geçirelim. Biz çok uzun zamandır görüşmüyoruz. Dün ve dünü ve bir haftayı saymazsak görüşmüyoruz çok gündür. Evet ya, daha aslında yarım saat önce geldim ama. Evet ama neyse. Her gün böyle yapalım mı komşum? Bence de komşum çok iyi olur. Ne? Hayır.
Çocuklarının gürültüsü mü bu ya? Cırladı resmen birisi. Aynen komşum, aynen aynen. Anne düşeceksin. Kafam sıkıştı. Bu ne felaket ya, hep böyle yapamazlar. Evet, yoksa biz hiçbir şey yapamayız kendi bu gürültüden. Çocuklar beni neden aşağıya düşürdünüz? Sizi dondurma yok bir daha.